Selam arkadaşlar, bu videoda İnstagram sayfaları için bir logo yapacağız. Buraya ben cidden cidden yuh diye bir sayfa olarak var diyeceğim. Belki de vardır, bilmiyorum, düşündüm şimdi. Buradan bir tane font verdim. Bu fontun adı Aire Exterior. Bu tarz sayfalarda Aire Exterior fontu kullanılıyor. Arama yerine bir tane tıkladım ve buraya Aire Exterior fontunu aldım. Bu şekilde birazcık büyüttüm ve buradan mıknatıs açarak ortaladım. Bunu buradan kalem işaretine basıp kopyalaya basıyorum ve çift tıklayıp çöp kutusuna basıyorum. Buraya da yuh yazacağım ya da dur, oha. Cidden oha diye bir sayfa olarak düşünüyorum. Buradan transparan olarak kay kaydedeceğim ve Ps Touch'a geçeceğim. Kaydettim. Şimdi Ps Touch'a geçelim. Evet, şimdi buraya bir tane basıyoruz ve blank document diyoruz. Width yazan yere bin yapıyoruz. Height yazan yere de bin yapıyoruz ve oka basıyoruz. Buradan sağ alttan artıya basıyoruz ve photo layer photo library diyoruz. Bir tane wallpaper seçin. Galerinizde olan bir tane. Ben mesela bunu seçtim. Buradan boyutunu bin yapın. İkiye basın. Buradan ayarlama yerine basıp black and white yapın ve brightness'ını kısın. Kontrastını da açın biraz. Şimdi altta bir tane boş katmanımız var. sekize basıp fill and stroke'a basıyoruz ve color'unu siyah yapıyoruz. Buradan katman yerinden üstü alıp opaklığını kısıyoruz. Evet, şimdi artıya basıp photo layer photo library deyip galerimizi açıyoruz ve buradan Pixellab'a geçeceğiz. Pixel Lab'dan yazımızı aldık. Şimdi iki tane yazımız birleşik olduğu için bunları ayıracağız. Elimizde şu seçiliyken, şuradaki seçiliyken cidden yazımızı seçiyoruz ve artıya basıp layer from selection diyoruz. Buradan done'a basıyoruz ve alt yazımıza gelip buradaki araçlar kısmından clear diyoruz. Ve bu şekilde iki yazımız ayrılmış oluyor. Yazılarımızı ortalayacağız. Buradan transform'a bastık. Biraz aşağı çektim. Tike bastım. Oha yazısı üstte duracak. Alttaki yazı üstte duruyor bu tarz sayfalarda. Transform yazımızda şu şekilde iki elimle küçülttüm. Transform yazımızda birazcık aşağıya al alalım. Evet, birazcık küçülteyim. Extras yerinden birazcık yukarı çektim. Ve tike basıyorum. Buradan artıya basıp Photo Layer Photo Library diyorum. Cidden yuh yazacağına göre şaşıran bir karakter olması lazım. Sizin de isminize uygun bir karakter bulun. Cidden yuh olduğu için şöyle şaşıran bir karakter bulacağım. Mesela şu var bir tane. Şu da olabilir. Şunlar da olabilir. Ben bunu yapacağım. Karakterinize göre logonun rengini de ayarlayın. Extras yerinden Pixel Nudge'den birazcık aşağı çekiyorum.
Ve tike bastım. Şimdi yazılarım tam ayarlanık olmadığı için Transform'dan biraz cidden aşağıya çektim. O H'yı da birazcık daha aşağıya çekeceğim. Transform birazcık aşağıya doğru. Extras'tan biraz yukarı çektim. Tamamdır. Tike bastım. Şimdi açıklama kısmında veririm ben size, bir tane dairem var. Bu daire Instagram'da profil fotoğraflarının çerçevesi oluyor. Bu dairenin dışında içinde yapacağız logoyu. Şimdi öncelikle karakteri gizliyorum ve cidden yazımıza geliyoruz. Buradan buna basıp Select Pixels diyoruz. sekize basıp Gradient'e basıyoruz ve mor bir karakterimiz olduğu için mor bir renk seçeceğiz. H S B yerine geldim. Saturation'ı yüz yapın. Size bu şekilde düşükse yüz yapın. Şimdi mor olacağı için ben bunu iki yüz elli iki yüz elli birazcık lacivert oldu. iki yüz seksen yapalım. Tamam, iki yüz yetmiş beş, tamam. iki yüz yetmiş beş yapın. Sağ tarafı da iki yüz yetmiş beş yapın. Ama brightness'ını kısın. Brightness'ını elli yaptım. Ee, şuradan ortaya bir tane tıklayın. Bir tane getirmiş olursunuz. Yukarıya asıldığınızda kaldırmış olursunuz. Sonra bir tane tıklayın ve bunun da opaklığını birazcık şu şekilde ortalarda ayarlayın. altmış yaptık bunu da. Şimdi artıya basıyoruz. Empty layer deyip boş bir katman açıyoruz. Burada mavi yere Done yazan yere basıyoruz. Araçlar kısmına gelip inverse diyoruz. sekize basıp fill and stroke'a basıyoruz. Siyah bir color var. Tike bastık ve araçlar kısmından deselect'e bastık. F X'e bastık ve buradan glow'a bastık. Color'unu beyaz yaptım. Color'unu da on iki yaptım. Tike bastım. Cidden yazımıza geliyoruz. Şu şekilde göstermek için aşağı kaydırdım. Cidden yazımıza geldik. Araçlar kısmından Select Pixels yaptık. Üstteki iç ışıma yerine basıp, yani siyah katmana gelip extract yaptık. Ve blend modunda overlay yaptık. Bu şekilde bir yazımız oldu. Bunu isterseniz duplicate layer deyip kopyalayabilirsiniz. Opaklığını kısın ama kopyalayacaksanız, ben kopyalamayacağım. Ee, buradan iç ışımayla, yani gördüğünüz şu gizleyip kapattığım iç ışımayla yazıyı birleştiriyoruz. O A yazımıza da gri bir renk vereceğiz. Select Pixels diyoruz ve sekize basıp Gradient'e bastık. Gri bir renk ayarlamak için de şu şekilde Saturation'ı sıfır yapın.
Beyazdan griye doğru. Tike bastık ve buradan artıya basıp empty layer'e bastık. Done'a bastık. Buradan inverse'e basıyoruz. sekize basıp fill stroke'a basıyoruz. Tike bastık ve araçlar kısmından deselect'e bastık. F X'e basıp glow'a basıyoruz ve tike basıyoruz. Zaten beyaz seçili. Buradan Select Pixels'e basıyoruz ve üstteki iç ışıma, yani siyah katmana gelip Extract yapıyoruz. Ve buradan Blend modunu Overlay yapıyoruz ve birleştiriyoruz. Bu şekilde bir yazımız oldu. Şu şekilde açarak da bakabilirsiniz. İki elimle yakınlaştırdım biraz. Evet, şimdi cidden yazımı ben birazcık yukarıya alacağım. Çünkü oha yazısıyla çok iç içe durmuş. Şu şekilde tike bir basayım. Yani bu şekilde daha iyi. Karakterimizi de birazcık küçültüp üste alacağız. Şu şekilde. Bakalım. Aynen öyle. Şimdi buraya boş bir katman açıyoruz empty layer diyerek. Buradan kalemi seçiyoruz. Brush'ını brush'ından size yüz yapıp hardness'la bunu yirmi yapacağız. Flow'u da yirmi yapacağız. Hatta flow'u elli yapalım. Tamamdır. Şu şekilde color'unu siyah yapıyoruz. Ve buradan arkaya bir siyah siyahlık veriyoruz. Yalnız bunu boş katman açmadan yapmayın, yoksa karakteri boyar ya da arka plan falan boyar. Hangi katmandaysanız onu boyar. Bu şekilde arkaya bir siyahlık vermiş olduk. Opaklığına da çok az kısıyoruz. Ama çok az. Tamam. Şimdi buradan seçim aracına tekrardan geldik. Birazcık daha kısacağım opaklığını. Karaktere geliyoruz ve buradan silgiyi seçiyoruz. Silginin brush'ı da aynı bu şekilde, flow biraz daha fazla olsun. Şu şekilde karakterin burasını siliyoruz. Şurayı. Tamamdır. Şunun opaklığını bu şekilde daha fazla kısabiliriz. Çok kısmışız opaklığını. Evet, şimdi artıya basıyoruz. Photo layer, photo library diyoruz. Buradan biraz aşağı iniyoruz. Ve bir tane partikül ekleyeceğiz. Bu partikülü birazcık aşağı indiriyorum. Tam oturtturuyorum. Biraz küçülteyim, siz de görün. Bu şekilde tam oturtturdum. Buradan tike bastım.
Buradan katman modunda screen yaptım. Şuradaki ayarlama yerine basıp color balance'a geliyoruz. Buradan red'i açıyoruz ve green'i açıyoruz. Yok, green'i kısıyoruz, blue'yu açıyoruz. Red'i biraz kısıyoruz. Bu şekilde birazcık morlumsu verdik. Evet. Şimdi bu şekilde gözüküyor da şu açık olduğu için birazcık daha güzel, güzel aslında. Şimdi empty layer deyip boş bir katman açtık. Bunu partikülün altına alacağız. Buradan sekize basıp gradient'e basıyoruz ve birazcık sağa ilerliyoruz. Sağda şu şekilde bir yer var. Işık. Bu bununla ışık yapıyoruz biz. Şu şekilde sağ üstten bir ışık vursun istiyorum mesela. Tike bastım ve opaklığını kısıyorum. Opaklığını kıstım. Bu şekilde bir ışık vermiş olduk. Şunun da altına alalım. Bunu yalnız şu şekilde üste alalım. Tamamdır. Bunun opaklığını bayağı kısalım. Çünkü sildik karakteri zaten. Silgiyle. Şimdi ışık bu şekilde bir, bir kez daha gradient'e basıyoruz. Ve bu sefer de rengini şuradan iki yüz yetmiş beş yapıyoruz. Saturation'ı yüz yapıyoruz. Bunu da aynı şekilde saturation'ı yüz yapıp iki yüz yetmiş beş yapıp tike bastık. Buradan tike basmayın hemen. Şuraya basın. Birazcık bunu da aşağıya alın. Şu şekilde. Tamamdır. Opaklık zaten kısık. Birazcık daha kısabilirsiniz. Şunu gizledim. Ve empty layer deyip boş bir katman açtım. En üstte alıyorum bu katmanı. Buradan tam bu şekilde seçiyoruz kareyi. sekize basıp fill and stroke'a basıyoruz. Type yazan yeri stroke yapıyoruz. Color'unu beyaz yapıyoruz. White yazan yeri on yedi hatta yirmi dört yaptım. Bu blend modunu overlay yaptım. Bu şekilde. Bir de daire ekleyelim. Şu ışıkları falan altına alalım. Bu şekilde olsun. Hatta ışık bunun üstünde olsun. Daireyi artıya basıp photo layer, photo library deyip galerimizden bir tane daire seçeceğiz. Bunu da açıklama kısmında veririm ben size. Böyle bir dairemiz var. Buradan ayarlama yerine gelip tekrardan color balance'tan bu şekilde red'i birazcık daha açalım. Ve bu şekilde mor yaptık. Bunu bunun üstüne alın. Yok, bunu, bunu bunun altına aldık.
Bunun opaklığını biraz açın. Daire çünkü çok belli oluyor bu şekilde. Tamamdır. Daireyi de kaybettik, götürdük yani. Şimdi bakalım profil fotoğrafımızdan dışarı çıkmış mı? Profil fotoğrafımızda, fotoğrafımızda tam gözüküyor. Başka ekleyeceğimiz de bir şey yok. Bunu isterseniz yapabilirsiniz. Empty layer dersiniz. Buradan Fill and Stroke'a basarsanız type yazan yeri noise yaparsınız. Beyaz bir şey yaparsınız. Overlay yapıp opaklığını on beş yaptık. Buradan artıya basıp tekrardan empty layer diyoruz. Fill and Stroke'a basıyoruz. Type yazan yer ha, noise zaten. Color'unda saturation yüz yapıp iki yüz yetmiş beş. Tike basın ve buradan blend modunu overlay yapıp opaklığını kısın. Bunun da aynı şekilde. Tekrardan empty layer deyip boş katman açın. sekize basın. Fill and Stroke'a basın. Rengini de şu şekilde buradan ayarlayın. Kahverengi bir şekilde. Ve bunu da overlay yapın. Bunu da opaklığını kısın. Bu şekilde bir logo yaptık. İnstagram sayfalar için ideal bir logo oldu bence. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Logoyu bitirdiniz. Her şeyini bitirdiniz ama. Buradan Merge Down deyip birleştirirsiniz. Işıkla değil, ışığı alta alırız. Bunları birleştirirsiniz. Yani şu şekilde logoyu birleştirdik tamamen. Duplicate layer deyip çoğaltırız. Alta alırız. İyice en alta. Siyah katmanı da altına alabilirsiniz. Transform dersiniz. Buradan opaklı büyüklüğünü ayarlarsınız. Şu şekilde birazcık da sola ya da tam ortaya. Tike basıp opaklığını buradan kısarsınız. Ve bu şekilde bir logo yapmış olduk. Done'a basıp Save'e basarsınız. Buradan paylaşma yerine basıp Save to Gallery dersiniz. Oka bastıktan sonra galerimize kaydetmiş oldu. Bu videoluk bu kadar. Daha çok bu tarzda Android eğitim videoları için aşağıdan abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Bay bay.